Gerçekten çok güzel bir maç oldu. Yani hem Galatasaray olsun hem biz olalım. Yani iki takım da kazanmak için oynadı. Kesinlikle kendi açımızdan konuştuğumuz zaman yani kapanalım, puan alalım gibi bir düşüncemiz olmadı. Tabii ki zamanı geldi, kapandık maçın içinde. Zamanı geldi de atak yaptık. Çok da güzel pozisyonlar da yakaladık. Güzel goller de attık. Yani iyi bir galibiyet aldık. Bir de tabii ki mükemmel bir taraftar önünde oynadık. Yani o taraftarla Galatasaray'dan puan almak gerçekten çok zordu. Ben takımımdan çok memnundum. Maçın başından sonuna kadar mükemmel şekilde oynadılar. Mükemmel şekilde mücadele ettiler. Hak ettiğimiz bir galibiyet aldık yani. Ama dediğim gibi de çok çekişmeli, çok güzel bir lig maçı oldu yani. Kasımpaşa maçımız var ama ondan 3 gün sonra da bizim için Sivas'ın tarihi açısından, bizim açımızdan, futbolcular için, taraftar için, camia için çok önemli bir maç var. Alanya maçı. Onun için tabii ki onu da düşünerek bir maç oynayacağız Kasımpaşa maçında. Tabii ki biz bütün amacımız o kalan 3 tane lig maçımızı da çok iyi şekilde bitirmek. Başka bir düşüncemiz yok. Onun 2 tanesi kendi sahamızda, bir tanesi deplasman. Ama tabii ki Kasımpaşa son zamanlarda baktığınızda çıkış yapan bir takım, iyi oynayan bir takım. Çok dikkat etmemiz gerekiyor. Kim oynarsa oynasın o gün kadroda. Onların çok iyi şekilde konsantre olması gerekiyor. Çünkü bizim oynadığımız Galatasaray maçını unutmamız gerekiyor. Kazandığımız maçı. O maça şu anda biraz önce toplantı yaptık, onu söyledik. Oraya odaklanmamız, oraya konsantre olmamız gerekiyor. Ve o maçı kazanıp Alanyaspor karşısına çıktığınız zaman daha güvenli, daha kendine güvenen bir şekilde oynamamız gerekiyor. Tabii ki hep söylüyorum ben, yine söylüyorum. Buradaki en önemli şey taraftar. Yani eğer o maçlarda da bizim lig maçı gibi gelirlerse o bizim için bir sıkıntı olur. Yani birazcık daha takıma destek vermeleri gerekiyor. Çünkü bu desteği bu takım hak ediyor. İnşallah onlarla beraber, taraftarlarla beraber bu maçı da iyi bir şekilde bitirip final oynamak istiyoruz. Düşüncemiz bu yani.